Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. FIFA 20'de maçlarımızla devam ediyoruz. Bugün Galatasaray Beşiktaş derbisini yapacağız beraber. Ben Galatasaray olacağım. Karşıma da Beşiktaş seçiyorum. Bugün bir konuğumuz yok. Başka videolarda konuklu maçları istiyorsanız lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Biz bu formamızı alalım. Beşiktaş da bu formasını alsın. Biliyorsunuzdur herhalde. Bilmeyenler için de söyleyeyim. Muslera iyileşmiş durumda. Galatasaraylı taraftarlar için çok sevindirici bir haber oldu. Ben özellikle. Ben ve babam çok sevindik bu duruma arkadaşlarımla birlikte. Ama muhtemelen Muslera Fatih Terim riske atmamak istediği için kalede Okan'ı oynatacak. Muslera'yı Denizli maçında oynatacakmış diye gördüm ben. Ona bir şey söylemiyorum. Bence oynayacak 11'i dizip hemen karşınıza geleyim. Arkadaşlar bence oynayacak 11 bu şekilde görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. İsterseniz hemen maçımıza geçelim. Vodafone Park'ta Beşiktaş Galatasaray derbisi. Görüyorsunuz iki takımı da hakemler ve oyuncular sahaya çıkıyor. Yağmurlu bir akşam. Karlı olması gerekiyordu. Son günlerde kar var biliyorsunuz. Pazar günü de çok şiddetli yağacağı bekleniyor. Açıkçası bana sorarsanız ben çok sevindim bu duruma. Çünkü biliyorsunuz 4 yıldır doğru düzgün kar yüzü göremedik. O yüzden bu haberi duyunca çok sevindim ben de. Feghouli'yi görüyorsunuz. O da sakatlıktan döndü Fernando Muslera ile birlikte. Buraları göstermeye gerek yok ve maça Aboubakar'ın santrasıyla Beşiktaş başladı. Domagoj Vida, Atiba Hutchinson, Dorukhan, Kyle Larin oynadı. Aboubakar, Aboubakar, Dorukhan, Kyle Larin, Oğulcan orada. N'Koudou dışarı çıkarttı. Dorukhan, Dorukhan top ağlarda. Top ağlara gidiyor Dorukhan Toköz.
Galatasaray var.
Dorukhan Toköz atıyor. Dorukhan Galatasaray pardon, konuşamadım gerçekten. Dorukhan atıyor. Beşiktaş Galatasaray karşısında 1-0 öne geçiyor Dorukhan. Derbide Beşiktaş önde. Derbide Beşiktaş önde. Belhanda. Arda Turan'a. Arda. Arda geçsene diyor Belhanda'ya. Belhanda geçmiyor. Sonunda dedi. Belhanda verdi pasını. Arda. Arda Turan. Arda kaleye baktı, vuramadı. Dorukhan. Aboubakar. Atiba.
Dorukhan Taylan araya girdi. Şimdi Belhanda tekrar kaptırdı Dorukhan'a. Abubakar. Kyle Larin'den Cyle Larin bıraktı Ghezzal'a. Ghezzal. Raşit Ghezzal. Atiba. Cyle Larin. Abubakar. Abubakar gidiyor. Abubakar. Abubakar gitti. N'Koudou. Abubakar. Donk. Araya girdi. Şimdi Taylan. Taylan'dan Oğulcan'a. Oğulcan. Oğulcan bekliyor arkadaşlarını. Oğulcan. Oğulcan bırakmadı topu Oğulcan Çağlayan. Mbaye Diagne. Diagne aradan bırakmak istedi, olmadı. Dorukhan. Şimdi N'Koudou. Abubakar. Rıdvan. Tekrar Taylan. Belhanda. Marcao. Belhanda. Diagne topuk pası. Şimdi Belhanda'dan Topukcan. Ay pardon, Feghouli'den Topukcan. Oğulcan Çağlayan. Oğulcan. Taylan. Şimdi Oğulcan korner mi? Sanıyorum korner. Evet. Korner. Korner kullanacak Galatasaray. Feghouli kullandı korneri. Ersin. Ersin çıktı, yumrukladı. Marcao'ya indirdi. Oğulcan olmadı. Abubakar dışarı atıyor. Abubakar böyle vuruş geldi. Top dışarıda, out. Okan Kocuk. Okan Kocuk kullandı. Belhanda'ya Atiba. Taylan. Galatasaray maça kötü başlıyor ama presini sürdürüyor. Oğulcan. Diagne. Galatasaray beraberliğin peşinde. Diagne, Vida. Vida araya girdi. Şimdi Atiba açınsın. Atiba. Cyle Larin. Abubakar. Dorukhan. Larin tutun oğlum. Lines aldı. Harikasın. Şuraya oyna. Bravo. Şöyle oyna. Arda yürü. Arda git. Arda. Bırak şöyle. Bırakama. Saracchi senin orada ne işin var lan? Dönsene ile geri. Heh. İnanılmaz müdahale. İnanılmaz müdahale Ryan Donk'tan. El var mı? Beşiktaşlıların penaltı beklentisi var. Ama hakem devam diyor. Diagne. Dokunun. Ghezzal. Ha, haydi. Aa, olmadı. Kapın topu. Kaparsınız. Harikasınız Suso. Yürü şöyle. Sen de ama o ne biçim pas be Çelo be. Pozisyonun içine ettin yani. Kusura bakma da. Pozisyonun içine ettin. Atiba Saracchi.
Uzaklaştır lan. Heh. Riske girmeyelim. Lines şöyle ilk yarı sona eriyor. İkinci yarıda görüşmek üzere. İkinci yarıda Fatih Terim böyle bir diziliş tercih ediyor. Evet, bu şekilde. İkinci yarıya Babel'in santrasıyla Galatasaray başladı. Diagne. Diagne. Bekledi topla. Mbaye Diagne. Sofyan Feghouli oynadı ama o top Lines'e gitti. Sağ oyna. Oynayamadı. Tamam. Ortaya oyna. Taylan. Bırak şöyle. Heh, Arda. Arda yakalarsın oğlum onu. Tut şunu. Hoppala. Şöyle. Ve gol! Sofyan Feghouli atıyor. Feghouli. Feghouli. Feghouli atıyor. Galatasaray 1-1 yapıyor. Feghouli sakatlıktan döndü, takımına beraberliği getirdi. Belhanda ön arka direğe Sofyan Feghouli gelişine atıyor. Sofyan Feghouli atıyor. Galatasaray derbide 1-1 yapıyor. Top ağlarda Ryan Babel. Top ağlarda Ryan Babel. Top ağlarda Ryan Babel oyuna girdi, golünü attı. Hollandalı golcü oyuna girdi, golünü attı. 2-1 oluyor. Galatasaray diriliyor. Ölümden diriliyor. Orta geldi. Babel çok güzel yükseldi ve Ersin'i mağlup etmeyi başardı. Ryan Babel atıyor. Derbi nefes kesiyor. Nefes kesen bir derbi bu. Bu arada Beşiktaş'ta bir değişiklik var. Dorukhan yerine Beşiktaş'ta golü atan oyuncu yerine Bernard Mensah oyuna girdi. Rıdvan kullandı şimdi. Bernard Oliver Mensah. Rıdvan. N'Koudou. George Kevin N'Koudou, o da çok süratli bir isim. Taylan inanılmaz müdahale. Genç oyuncu çok güzel bir müdahale. Yürü Lines. Lines çok süratli. Ah, pas geçmiyor. Rıdvan. Valentin Rozier. Atiba. Larin. Larin. Atiba'yı bekledi. Abubakar. Atiba. Atiba. Atiba girdi içeri. Atiba dışarı çıkarttı. Kyle Larin. Larin. Bu derbi nefes kesiyor. Bu derbi nefes kesiyor. Beşiktaş 2-2 yapıyor. Bu derbi gerçekten nefes kesiyor. Bu derbi gerçekten nefes kesiyor. Kanadalı golcü 2-2 yapıyor. Nefes kesen derbi devam ediyor. Tüm hızıyla devam ediyor. Babel sakladı topu. Marcao.
Galatasaray geri dönüyor. Beşiktaş daha bitmedi diyor. Arda. Arda kaptırdı topu. Kaptırdı topu Arda Turan ve değişiklik zamanı. Değişiklik zamanı. Arda Turan yerine kim girsin? Arda Turan yerine Emre Kılınç girsin. Sonra bir de kimi sokalım? Başka kimseyi değiştirmeyeceğim. Fatih Terim bir değişiklik daha yapıyor. Sol kanada Emre Kılınç takviyesi. Arda Turan gerçekten çok yoruldu çünkü. Raşit Gezal. Gezal. Gezal gidiyor. Gezal. Gezal geçti rakibini. Gezal! Okan! Okan inanılmaz kurtarış. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir daha vuruş yine Okan. Okan üst üste iki kurtarış birden. Çıkıyor kalesini gole kapıyor. Çıkıyor kalesini gole kapıyor. Feghouli'ye kaldırdı topu şimdi Ryan Babel. Feghouli bıraktı Lines'e. Lines. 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 O Feghouli'ye. Feghouli aradan Belhanda. Belhanda önüne aldı. Belhanda Ersin. Ersin. Ne oluyor lan? Oyun bug'a girdi bir an. Korner kullanılacak. Feghouli kullanmasın, Emre Kılınç kullansın. Şöyle Emre Kılınç kullansın. Şuraya. Kullanıldı korner. Atiba. Tecrübeli Atiba. Diagne. Emre. Emre Kılınç. Belhanda. Vida uzaklaştırdı. Ryan Donk. Belhanda. Şimdi Saracchi. Marcelo Saracchi. Emre Kılınç. Babel tek top oynadı Emre. Necip. Atiba. Mensah. Abubakar. Abubakar. Mensah. Tutun. Tutun şunu. Tutun Atiba'yı. Atiba tehlikeli. Atiba tehlikeli, tutun. Belhanda çok güzel müdahale. Büyük, çok güzel bir pas. İnanılmaz bir pas Belhanda'dan. Belhanda. Emre'ye şimdi. Emre. Diagne. Diagne. Diagne önde kaldı. Diagne ne oluyor? Necip. Belhanda araya girdi. Valentin Rozier. İnanılmaz pozisyon kaçtı Galatasaray adına. İnanılmaz pozisyon kaçtı Galatasaray adına. Emre. Belhanda.
Taylan, Taylan, Taylan vurdu. Taylan dönen top. Taylan bıraktı. Ama Ersin Destanoğlu. Oynadı Necip. Güven. Kullanacak şimdi taç atışını. Güven Yalçın. Feghouli dokundu. Rıdvan. Feghouli rahatsız etti. Okan çıktı aldı. Okan. Ah, Emre Kılınç'ın önüne oynayayım dedim. Emre yetişir mi? Yetişemedi. Valentin Rozier. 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 Çok tehlikeli ve çok hızlı bir isim Valentin Rozier. Rozier. Ryan Donk. Ryan Donk uzaklaştırdı. Diagne. İndirdi. İndirdiği yerde Ghezzal var. Ve derbi. Bu nefes kesen enfes derbi. Berabere dostlukla sonuçlanıyor. Vida'yı görüyorsunuz ekranlarda ve Sofyan Feghouli takımını diriltti gerçekten. Arkadaşlar bu videoluk benden bu kadar. Daha çok maç videosu için yorum yazmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizin skor tahmininizi de bekliyorum yarınki bu maç için. Ben skor tahminimi vereyim. 2-1 sence baba? Babam da yanımda bu arada.
Bence de 2-1 ya da 2 gollü bir maç olacağını bekliyorum da skor olarak da 2-1 olabilir.
Kim kazanır? Bence Galatasaray, biz kazanırız diyorum.
Ya umarım biz kazanırız. <laughs> Ama zor maç, kolay maç değil.
Evet, Beşiktaş son haftalarda formda, liderlik için önemli bir maç. Bu pozisyon biraz tartışılabilirdi ama merak etmeyin, bu eli mutlaka halledeceğim ben. Neyse, görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.